Kış geldi, vatandaş dökülüyor. Ne yapmamız gerekiyor vatandaş olarak kış aylarında neye dikkat edeceğiz en çok?
Şimdi kışın gelmesinden korkmamak lazım. Kıştan değil, hava şartlarının değişkenliğinden korkmak lazım. Eğer hava şartlarına uygun giyinirsek, hava şartlarına uygun beslenme, sağlığımıza uygun beslenme yapsak bundan korkmamıza gerek yok. Kış normal bir tehlike değil, sadece önlem almamız gereken bir durumdur. Normalde havanın güneşli görüp de ince giyinirsek, dışarı çıkarsak bu hasta olmamız kaçınılmaz. Ya da normalde e, kalın giyindik ama herhangi kapalı bir ortama girdiğimiz zaman üstümüzdekini çıkarmazsak, o sıcak ortam vücudumuzda kalırsa ve tekrar dışarı çıktığımızda o sıcağa alışmış vücudumuz o soğuğu tekrar kaldırmıyor. O yüzden havanın ortamına göre kesinlikle giyinmek gerekiyor. O bir önemli. Bunun ikincisi beslenme çok önemli. Burada sıvı alımı ve dengeli beslenme, düzenli uyku çok önemli. Fakat buna rağmen şu anda Avrupa'da bu kuş gribinin değişik bir varyasyon olan şey salgın olarak başladı ve çok uyarılar başladı. Dünya Sağlık Örgütü de uyarmaya başladı. Ülkemize de girdi bunlar ve çok ağır geçiyor. iki hafta, üç hafta günde ağır grip şeklinde geçiyor ve kendinden geçiyor ama bu gençler için büyük problem değilken yaşı büyük yaşlı hastalarımız için biraz daha tehlike arz ediyor. Hastane yatışı arz edip hayati tehlike bile arz edebiliyor. Bu nedenle yaşlarımız kalabalık ortamlara girerken özellikle şu dönemde A V M gibi, büyük marketler gibi maske takmalarını veya hastalıkta ona çok ciddi tavsiye ederim. Çünkü kimin hasta olduğunu bilemiyor şeyde. Ve dediğim gibi gençler bunu atlatırken yaşlar biraz daha ağır seyrediyor. Beslenme önemli. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği düzenli yemeleri gerekiyor. Ve sıvı alımları ihmal etmemeleri lazım. Ve herkesin önemsemediği bir şey daha var ki uyku. Basit gibi geliyor ama düzenli uyku en az yedi sekiz saatlik bir uyku da vücut direncinin artması için önemli. Onun dışında bir takım gıda takviyeleri, bir takım vitaminler var ama bunlara çok fazla rağbet etmelerini çok tavsiye etmiyorum. Tabii ki gerekli olur, zararlı değiller ama bunlardan büyük bir medet bulmak çok doğru değil. Onun yerine doğru sağlıklı beslenme çok daha önemli diyorum.
Ne yiyelim, ne içelim?
Sağlıklı olan her şey. Yani burada tabii ki belli bir şey söylemek şey değil ama sebze, et ağırlıklı, sebze ağırlıklı bir dengeli beslenme lazım. Buradaki yemeyeceğimiz, yiyeceğimiz değil de yemeyeceğimiz şeyleri söylemek daha mantıklı olabilir. Burada e, hamur işleri, tatlı işler, yani normal tadı güzel olup ama bize faydası olmayan gıdalardan uzak durmamız lazım. Bunlardan uzak durursak ve sağlıklı beslenirsek bu sıkıntıyı aşarız diye düşünüyorum.